Selam arkadaşlar. Bugünkü videoda 3 tane soru tipine bakacağız. Bu soru tipleri olasılık konusuna başlamadan önce permütasyon, kombinasyon ve şu faktöriyellere baktığımız zaman karşımıza çıkan aslında çok kalıp soru tipleri olacak. Şimdi ilkiyle başlayalım. İlk soru tipimiz maskotlu ve maskotsuz anahtarlık soruları. Şimdi böyle bir soruyla karşılaştığımızda karşımızda eğer n tane anahtar varsa ve biz bunu maskotlu bir anahtarla yerleştirmek istiyorsak eğer, o zaman biz n faktöriyel bölü 2 tane dizilim yapabiliriz. Eğer maskotsuz anahtarla yerleştirmek istiyorsak da o zaman n-1 faktöriyel bölü 2 dizilim yapabiliriz. Şimdi şu aşağıdaki örnekte bakalım. Soruda diyor ki 7 tane anahtar A şıkkında maskotlu anahtarlıkta kaç farklı şekilde sıralanır diye soruyor bize. Bizim formülümüz neydi? N tane anahtar varsa n faktöriyel bölü 2 tane dizilim yapabiliriz demiştik. 7 tane anahtarımız varsa maskotlu anahtarlarda diziyorsak o zaman 7 faktöriyel bölü 2 farklı şekilde sıralayabiliriz demek ki. Peki maskotsuz anahtarlıkta kaç farklı şekilde sıralayabiliriz? O zaman da n-1 faktöriyel bölü 2'yi kullanacağız. N'imiz 7 idi. 7 eksi 1 faktöriyel bölü 2'den o zaman 6 faktöriyel bölü 2 olarak sonucumuzu bulacağız. Evet, ikinci soru tipimiz de yuvarlak masa sorusu. Burada da yuvarlak masa etrafına işte insanları oturtmaya çalışıyoruz ama bazı şartlarımız da olabiliyor. Bu soruda da buna bakacağız. Örnekte anne, baba, 3 kız, 3 erkek çocuk yuvarlak masa etrafına oturacaklardır. A şıkkında da kaç farklı şekilde oturabileceklerini soruyor bize. Şimdi burada biz toplam kişi sayısına bakacağız. Anne, baba toplam 2 kişi, 3 kız daha gelirse 5 kişi ve 3 erkek çocuk gelirse toplam 8 kişi var. O zaman kaç farklı şekilde oturabileceğini bulmak için 8 kişi vardı. Bundan 1 çıkaracağız. Yanına faktöriyel koyacağız. O zaman 7 faktöriyel şekilde oturabiliyorlarmış demek ki. B şıkkında diyor ki anne baba yan yana olacak şekilde kaç farklı şekilde oturabilirler. Bu sefer şartımız ve isteğimiz anneyi ve babayı yan yana oturtmak. Şimdi ben bir tane kabataslak yuvarlak masayı çizeyim. Anneyi ve babayı yan yana koyduk. 3 kız 3 de erkek çocuk vardı. Bunları da gelişigüzel yerleştiriyorum. Şimdi burada yapacağımız şey şu. Anneyi ve babayı tek bir kişi gibi düşüneceğiz. Geriye 3 kız, 3 erkek çocuk toplam 6 kişi kaldı. Anne babayı da tek kişi gibi düşüneceğimiz için o zaman toplam 7 kişi varmış gibi yorumlayacağız biz bunu. Kaç farklı şekilde oturacağını bulmak istiyorsak 7 eksi 1 faktöriyel, çünkü burada 8 eksi 1 yapmıştık. Şimdi 7 kişi gibi düşündüğümüz için 7 eksi 1 faktöriyel yaptık.
Çarpı bir de anne ve babanın kendi arasında yer değiştirmesini de hesaplamamız lazım. Onlar için de 2 faktöriyel diyeceğiz. Yani 6 faktöriyel çarpı 2 olarak bulacağız bunun sonucunu. C şıkkında da kızlar bir arada olmak şartıyla kaç farklı şekilde oturabilirler diye soruyor. Şimdi o zaman tekrar yine kabataslak bir yuvarlak masamızı çizelim. Kızları bir araya toplayalım. Anne var, baba var, bir de 3 tane erkek çocuk var. Şimdi burada da aslında çok da farklı bir şey düşünmeyeceğiz. Bu sefer kızları tek bir kişi gibi düşüneceğiz. Geriye kaç kişi kaldığına bakacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman biz bu masayı 6 kişi varmış gibi yorumlayacağız. 6 eksi 1 faktöriyel şekilde bu masanın etrafında yer değiştirebilirler. Ve bir de kızların da kendi arasındaki yer değiştirmesini düşünmek istiyorsak onun için de 3 faktöriyel diyeceğiz. Yani 5 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel olacak bizim sorumuzun cevabı. Son olarak bir de anne ile baba yan yana gelmeyecek şekilde kaç farklı şekilde otururlar diye soruyor. Şimdi biz anne ve babanın yan yana olmamasını istiyorsak ben şunu düşünürüm. Genel durumu bulayım. Sonra ben bundan anne ve babanın yan yana olma durumunu çıkarayım. O zaman zaten anne ile babanın yan yana gelmeme durumunu bulmuş oluruz. O zaman diyelim ki genel durum eksi anne baba yan yana. Biz genel durumu ne demiştik? Toplam 8 kişilerdi. 8 eksi 1 faktöriyelden 7 faktöriyel demiştik. Anne ile babanın da yan yana olma durumunu şurada B şıkkında bulmuştuk. O da 6 faktöriyel çarpı 2 idi. O zaman sonucumuz 7 faktöriyel eksi 6 faktöriyel çarpı 2 olarak bulunur. Son olarak da hediye dağıtma sorusu var. Bununla da çok sık karşılaşırız. Örnekte diyor ki 8 özdeş hediye 3 tane çocuğa kaç farklı şekilde dağıtılır? Bunu çözmek için 2 tane yöntemimiz var. 2 tanesini de göstereceğim. Birinci yol diyelim. Şimdi hediye sayımız 8. O zaman ben buraya 8 tane çizgi çizeceğim. Kaç tane çocuk var? 3 tane çocuk var. O zaman düşüneceğim, diyeceğim ki burayı 3 tane parçaya ayırmam gerekiyor. O zaman gelişi güzel herhangi 2 tane yere çizgi koydum ve burayı 3 parçaya bölmüş oldum. Şimdi yapacağım şey şu. Burada bu koyduğum çizgiler ve hediyeler için koyduğum çizgiler toplam kaç tane? 8 tane hediye vardı. 2 tane de ayırmak için koydum. Toplam 10 tane çizgi var. 10 faktöriyel bölü, artık tekrarlı permütasyon gibi düşüneceğiz. Yatay çizgiler kaç tane? 8 tane.
Çarpı dikey çizgiler kaç tane? 2 tane. O zaman bunu hesaplayabiliriz. 10 çarpı 9 çarpı 8 faktöriyel bölü 8 faktöriyel çarpı 2 diyorum. 8 faktöriyeller gitti. 2 ile de 10'u sadeleştirirsek 5 kaldı burada. Sonucu biz 45 olarak bulabiliriz. Ya da bunun ikinci bir yöntemi var dediğim gibi. İkinci yöntem için de şöyle düşünüyoruz. Özdeş hediye sayısına n diyoruz ve çocuk sayısına da r diyoruz. Formül bize şunu söylüyor. N artı R eksi 1'in R eksi 1'li kombinasyonu. İstediğimiz yöntemi seçebiliriz. 8 tane özdeş hediye var. Bu N dedik. 3 tane çocuk var. Bu da R dedik. O zaman 8 artı 3 diye düşüneceğiz burayı. 8, 3 daha 11, 1 çıkarırsak 10. R de 3'tü. 3 eksi 1'den 10'un ikilisi. Bu da zaten kombinasyonun formülünden 10 çarpı 9 bölü 2 yine 45 olarak bulunur. Şimdi bir de B şıkkına bakalım. B şıkkında bir şartı var. Diyor ki her çocuğa en az bir hediye vermek koşuluyla kaç farklı şekilde dağıtılır. O zaman şunu yapacağız. 8 tane hediye vardı. Her çocuğa da ben en az bir tane hediye vermek zorundaysam 8'den 3'ü çıkarırım. Geriye kaldı 5 hediye. Ben artık bu 5 tane hediyeyi nasıl dağıtabilirim onu düşüneceğim. Ve bunu yaparken de yukarıdakinden farklı hiçbir şey yapmayacağım aslında. Şöyle düşüneceğim. Elimde 5 tane hediye var. Ve ben bunu yine 3 tane çocuğa paylaştırmak istiyorum. Gelişigüzel 3 parçaya böldüm. Bu çizgileri istediğim herhangi bir yere koyabilirim. Toplam 5 tane hediye, 2 tane de çizgi olduğu için 7 faktöriyel bölü, yine tekrarlı permütasyon gibi düşüneceğiz. 5 tane yatay çizgi var. 5 faktöriyel çarpı 2 tane de dikey çizgi var. 2 faktöriyel. Bunu da hesaplamaya çalışalım. 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel bölü 5 faktöriyel çarpı 2. 5 faktöriyeller birbirini götürdü. 2 ile de 6 birbirini götürürse burada 3 kaldı. Ve 7 kere 3'ten cevabı biz 21 olarak bulduk. Arkadaşlar ben bu videoda size çok sık karşılaştığımız bu 3 soru tipinden bahsetmek istedim. Umarım yararlı olmuştur. Görüşmek üzere.